Başım, Yaren kızım ne oldu bana ya?
Düştün babam, düştün. Hiçbir şeyin yok, düştün.
Ah başım çok ağrıyor kızım. Ay! Yaren kızım bu yanımda yürüyen dallama Osman değil değil mi kızım? Rüya görüyorum değil mi? Kabus!
Yok yok, kabus değil. Benim babacığım. Kurtaracağız seni bir ihtimal. Doktorlar pek umutlu değil ama.
Osman!
Lan ne işin var senin burada lan?
Allah'ın sopası yok işte. Hayatını kurtarıyorum Mahmut babacığım.
Geldi mi hastamız?
Geldi doktor bey. Çok kötü vurdu başını. Yani Allah korusun beyin kanaması bile olabilir. Ben ilk müdahaleyi yaptım gerçi ama siz hemen bir tomografidir, tahlildir, gaita testidir falan onları bir yapın hemen.
Ya yok benim bir şeyim doktor ya. Yaren kovsana şunu başımdan.
Hemen tam batın tomografi, arkasından da ultrason ve röntgen istiyorum.
Ya benim bir şeyim yok ya.
Tamam, sakin olun.
Bırakın beni.
Çok da yazık. Yoksa çok sever beni yani.
Ya iyiyim ben ya. Bırakın bir şeyim yok ya.
Yok yok bırakmayın sakın. Kaçabilir yani azıldır. Yaşatacağız babanı, korkma.
Geçmiş olsun Mahmut Bey. Sonuçlarınız gayet iyi.
Ya dedim zaten ben bir şeyim yok diye kardeşim ya.
Tam zamanında yetiştirmişiz ama değil mi doktor bey? Yani biraz daha gecikseymişiz Allah muhafaza.
Neyse, işlemlerinizi tamamladıktan sonra çıkabilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Abi biz taburcu olacağız da borcumuz ne kadar?
Evet, burada hesabınız. Tam batın tomografi, beyin ultrasonu ve röntgenler. Diğer tedavi masrafları hepsi KDV dahil 2875 lira.
Kaç para dedin sen kaç?
2875 lira efendim.
Ne yaptın lan sen?
Ne yaptım? Hayatını kurtardım.
Aha babayı hayatımı kurtardın lan. Ne hayatımı kurtardın? Sen benim hayatımı mahvettin lan köpek.
Ama ayıp oluyor yani. Değil mi yarenim? Sonuçta sağlık bu, hayat memat meselesi. Üçün beşin hesabını yapmayacaksın artık.
Lan ocağıma incir ağacı diktin lan.
Baba tamam ya.
Neyse ki Rabbim babamızı bize bağışladı yarenim. Ben kaçayım o zaman.
Ama hala konuşuyor lan.
Baba tamam.
Lan Osman!
Geçmiş olsun Mahmut.
Sağ ol.
Mahmut abi, abi ciddi bir vardiya atlatmışsın. Ya seni de Osman kurtarmış, doğru mu?
Tövbe yarabbi tövbe ya.
Baktım ölüyor Mahmut baba. Hemen bunu sırtladığım gibi omzuma doğru hastaneye.
Yapma ya. Sonra ne oldu?
Ne olacak oğlum? İşte Mahmut'u öyle bir ayakta diktiler.
Mahmut abi, seni ayakta dikmişler.
Ya yok bir şey kardeşim ya.
Hayatını bana borçlu yani o Mahmut kazması.
Yapma ya.
Yani.
Şu Osman da bayağı delikanlı çocukmuş abi.
Ya kardeşim bir şeyim yok diyorum. Adam kendi kendine hallenmiş ya. Allah Allah.
Ben olmasam var ya, çoktan Tattalı köyü boylamıştı yani. Vallahi bak bir tarafına tıkıyorlardı pamuğu.
İyiliğin kimden geleceği belli olmuyor vallahi Mahmut abi. Allah seni bizlere bağışladı abi Osman sayesinde.
Lan delirtmeyin adamı lan. Osman'ın bana bir şey yaptığı yok. Yaktı lan beni Osman, yaktı. Dünya paralar verdim o hastaneye. Aha donuma kadar aldılar lan, söyletme adamı. Osman'dan gelecek hayır Allah'tan gelsin. Allah belanı versin lan Osman. Lan seni bir elime geçireyim var ya. O zaman yaktım çıranı. Selamünaleyküm.
Oo geçmiş olsun Mahmut abi. Osman hayatını kurtarmış. Ameliyat olmuşsun. Osman delikanlı adam vallahi. O yetiştirmiş seni.
He ameliyat oldum he. O ameliyat yüzünden 3000 lira param gitti benim. Lan oğlum bakın lan bak. Bak. Bak bak görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu? Bak bende hiçbir şey yok kardeşim, bir şeyim yok diyorum ya. 5 kuruş lira hallolacak iş için gittim, 3000 lira param gitti benim. O hadi. Bak eğer bir kişi daha bundan sonra laf ederse yatırır ameliyat ederim, haberiniz olsun. Dalağınızı ciğerinizi sökerim ha.
He ya. 5 kuruşluk bant için dünya kadar parasını aldılar babacığımın. Ayıp ya. O herifin hayatı zarar ya. Ayıp be.
Lan Hayati sen de tamam gelme üstüme.
Haklısın babacığım. Geçmiş olsun.
Hayati. Yalakalık yapmayı bırak istersen. Yangına körükle gitme. Akıllı ol biraz.
Usta, Neriman abla seni aradı.
Ne oldu? Aradı da ne oldu ne?
Borçları istedi abi senden. Bir ara getirsin dedi.
Ne boşu lan?
Dünkü kol böreğiyle bugünkü patlıcan oturtma.
Tövbe tövbe. Bir de bu çıktı başıma şimdi ya.
Yıkadım, hepsi tertemiz abi.
Lan başlayacağım Neriman'la. Al şunu.
Abi söyle de yarına da vezir parmağı yapsın.
Babacığım arkadaşlar. Ya adam yaralı zaten. Gülmeyin.